Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Çeşme, Tas seksen ikiye geçtik. Ee, İnşallah hayırlı ve bereketli ve güzel bir gün geçirmişsinizdir. Ee, İnşallah Rabbimizin hayırla, iyilik ve güzelliklerle sabaha ulaştırdığı kullardan oluruz. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim'i bize miras kılana hamdolsun. Mirasçısının üzerine de selamı. Kimsenin kimse üzerinde tahakküm kurması düşünülemez. Çok sevgili Peygamberimizin çok kıymetli ashabını uyardığı gibi kimse kimseyi uyaramaz. Sizin birbirinizi uyarmanız hayvanların hayvanları uyarması gibi birbirinizin sevmediği işlerde hep hayvanlığınızın bir sonucu. Bir çeşmenin başında abdest almak için sudan nasıl faydalanmalı? Ayrı bir kaba suyu doldurup oradan daha temkinli ve suyu ziyan etmeden kullanmak mı? Yoksa çeşme çok az akar bırakarak ellerimizi suyla doldurup abdest almak mı? Yoksa çeşmenin ağzını sonuna kadar getirerek ellerimizi avuçlarımızı suyla taşırarak abdest almak mı? En sonunda çeşmenin musluğunun tam olarak kapamadığını görüp zorlamamak mı? Yoksa açık bırakıp gitmek mi? Yoksa çeşmeyi tam olarak kapatmaya gayret edip tüm gücü sarf etmek mi? Evet, herkesin aklı ve fikri tuttuğu yol birbirinden farklı. O zaman neden çeşmenin başında oturup da sizden daha güçsüzü, sizin gibi olmayanları taşlıyorsunuz? Bildiğiniz, size öğretilen, ezberletilen bir takım işler, musluğu kapatmayı öğrenen maymunlar, musluğu kapatmayan birini gördüğü zaman deliren maymunlar. Sizler musluklarla oynamaya devam edin, birbirinizi en düşük şuur seviyesinde uyarın, en düşük şuur seviyesinde, yani hayvanların birbirlerini uyardıkları gibi uyarın. Hayvanlar gibi duyarlılık gösterin, hayvanlar gibi bir iyilik yaptığınızı düşünün. Kendinizi bu şekilde tatmin edin. Dünya değişiyor, gelişiyor. Musluğun icadından günümüze çok zaman geçti, öyle değil mi? Fabrikaların pisliklerini doğaya saçtığı çeşmeler, bankaların üzerinize, üzerinize açıp her tarafınıza bulaştırdığı o karanlık pislikleri boşaltan çeşmeler, siyasilerin hiç kapatmadığı yalanlarını, entrikalarını, büyülerini üzerinize boşalttıkları çeşmeler, daha bir sürü kötülük saçan çeşmeler. Herkes eksiğinin farkında, yaptığı hatalarının farkında, seçtiği yolun farkında, belirli bir bilinçle hayatını yaşıyor, görmek istediği çeşmeleri görüyor, görmek istemediklerini de görmüyor. Kapatmak istediği çeşmeleri kapatıyor, kapatmak istemediklerini öylece açık bırakıyor. Bazen uyarma yoluna gidiyor kendinden güçsüzle rastlayınca, bazen açık bırakanı destekliyor. Kapkaranlık bir deniz var önümüzde, o karanlık çeşmelerin durmak bilmeden kirlettiği, dünyada cahilce dünyalık arzu için iyilik yapanlar, iyilik yapmaya çalışanlar yalnızca karanlık olan denizin üstünü örtüyorlar. Bu iyilik yapma veya yapmama mevzusu değil. Kullar kendi esas kötülüğünü perdeliyorlar. Kendi içlerindeki karanlığı perdeliyorlar. Başka kulların da kendi karanlık Görmelerini, dünyaya iyilikler yaparak dünya arzusuyla kötülüğün bir çeşmesine dahi düşman olmayan nasıl doğa sever olabilir, nasıl kendine Müslümanım diyebilir? Kırsalda yaşayan biri için köy hayatında nasıl davranması gerektiği belirli bir çerçevede gelişir ki bu gelişim köyün geçmişten günümüze değin geçirmiş olduğu çeşitli faktörlerle beraber kültürel ve sosyal değişim sonucu ortaya çıkmıştır. Misal tarlası için kuyu kazan köylü, köyün yeraltı suyunu tükettiğinin farkında olmayabilir. Bu kuyuyu kendi kuyusu olarak görebilir. Köyüne ve köyündeki akrabalarına, komşularına karşı bir sorumluluk, bir aidiyet hissediyorsa o inşa ettiği kuyunun köyün bir parçası olduğunu bilir. O tarlasından çıkan suyu köyündekilere, köyündeki hayvanlara, köyün komşu köylerine, hatta köyün ziyarete gelenlere değin ulaştırma sorumluluğu hissedebilir ve tarlanın ürünlerinden dahi istifade etmelerini isteyebilir ki böylelikle kendi istifadesi için kullandığı ortak bir paydanın payını o paydayı paylaştırarak payına düşeni yapar. Payına düşeni yapıp yapmaması dinle, sosyal ilişkilerle, kültürle, ahlakla yani insanlığın geçmişten günümüze değin aktarılan, olumlu takdir edilen tüm güzel manevi birikiminden ne kadar pay aldığı ile alakalı bir durumdur. İşte tüm bu olumlu manevi birikimlerin kaynağı Allah'ın bizlere olan rahmeti ve bir lütfudur ki bu lütfundan da hangi kuluna ne kadar takdir edeceği, ettiği de onun takdiridir. Rabbimizin lütfuyla verdiği, takdir ettiği nimetleri hep farklı farklı, eksilttiği, azalttığı nimetleri de hep farklı farklı. Kulların Kullarının hayatları da hep farklı farklı. İşte en güzel hayatı yaşamak, takdir edilen, beğenilen, bizden, Allah tarafından istenen en güzel şekilde yaşamak için hayatımız yola çıkmalı. Onun bizlere lütfettiği yoluna eksikliklerimizi yolda lütfuyla tamamlamalı. Eksiklerimizi yolda tamamlamaya başladığımızda lütfuyla, hem lütfuyla yolda olduktan sonra yarılasak da, varamasak da, başta veya sonda olsak da yolu tamamlayıp tekrar dönüp yola geri gelsek, her kula bir gönül, her gönle de bir beden lütfedilmiştir. Hep onunla olduğumuzdan lütfuyla bizim de iyilik ve güzelliklere umudumuz olabilir. İşte tüm güzel lütuflarının üzerimize yağdığı yol, herkesi birbirine takdir edilen lütuflarını en güzel şekilde lütfuyla birbirleriyle paylaştığı, Allah'tan başka kendisi için sonra da kullarının iyiliği ve güzelliği için iyilikler ve güzellikler istediği yol, kullarına takdir edilen zenginliğin paylaşılmasına lütfuyla izin verildiği yol, kulların kendi zenginliğinden daha büyük bir zenginliği diğer yolda olan kulları için istediği yol, işte herkesin lütfuyla eksikliklerini gördüğü ve lütfuyla da eksikliklerini tamamlama gayretinde olduğu, lütfuyla da birbirine destek çıkanların olduğu yol, olmayanların aşağılanmadığı, isteyenlerin üzülmediği, kaba davranılmadığı, azarlanmadığı, küçümsenmediği yol, işte Rabbimizin lütfettiği nimetleri. Allahu Ekber, Allah büyüktür demenin ne manaya geldiğini bilmiyor olabilirsiniz. Araştırmamış olabilirsiniz, düşünmemiş olabilirsiniz, kimseye sormamış da olabilirsiniz. Bu konu hakkında bir konuşmanın içinde olmamış da olabilirsiniz. Bu Arapça sözü her gün otuz kere duymanız yanında belki daha da fazla söyleyebilirsiniz de bu sayıdan da daha çokça işte bu anlamını bilmediğiniz zikir. Her ne kadar basit gibi görünse de, anlaşılması kolay gibi görünse de Bu iki kelime tüm alemleri içinde barındırmasının yanında tüm alemleri yaratanı işaret ediyor. Yaratmış olduğu tüm kullarıyla her şey onun büyüklüğünün sınırları yoktur. Arşının da gözettiği yerlerinde yoluna lütfuyla çıktığımızda bir sürü eksikliklerimiz olabilir. Bu okunuşu ve ezberi kolay olan basit surelerin okunuşlarından en çok kullandığımız Arapça sözlerin anlamlarına değil, güzel okuyamayabiliriz, güzel telaffuz edemeyebiliriz, anlamını anlayamayabiliriz, bilemeyebiliriz. Bize düşen, yolda olanlara düşen bu eksikliklerimizi başta kabul etmektir ve bu eksikliklerimizi gidermek adına Allah'tan yardım istemek, dua etmektir. Bu eksikliklerimizi lütfettiği yolunda lütfuyla giderme gayretinde olmalı daima. Allah rızası gaye edilmeli daima. İnsanların yaşadığı hayatlar, verirken kullardan bir menfaat gözleyenler, tüm konuşmalarında menfaat arzusu taşıyanlar, karşılıksız bir iş yapmayanlar, kendi menfaatini her şeyin üstünde görenler, hayatta kendi menfaatini olmayan ne bir adım atan ne de bir kelime sarf etmeyenler, işte işin karşılığı da Allah'ın takdiridir, dilemesidir. Her işte Allah rızası istenmeli, atılan adımda da, söylenen sözde de, ciğerlere çekilen nefeste de. Yani ne oluyor? Kullara böyle bilmediklerini söylediğimiz zaman kullar sizden genelde nefret ederler. Neden? Çünkü ona eksikliklerini gösterdiniz. Ama kul esasen biraz kafasını çalışıyor, çalıştırıyorsa ne, neyden nefret etmesi lazım? Cahilliğinden, bilmediğinden nefret etmesi lazım ki buna yönelik ne yapabilsin? Arzu ve istek geliştirebilsin o eksikliğini gidermek adına. İşte biz de kullara örnek olursak kullar da bakar bize ve bu konularda eksiğim var ve kendimi bu şekilde güzel bir kul olarak yetiştirmem gerekiyor. Yani siz onda olan bir eksikliği siz onda bu şekilde örnek olarak tamamlamış oluyorsunuz ve örnek bir şekilde yaşayarak sadece. Ve kullar da arzu ve istek geliştirip geliştirmemesi sizin umurunuzda olmaması gerekiyor. Çünkü siz üzerinize düşeni yaptınız ve kimsenin de kalbine, dünyasına zorlamak uygun değil. Çünkü böyle olursa kullar sizden dediğim gibi nefret eder ve yani yapabileceğimiz sadece örnek olmak, dua etmek, elimizden sadece, yani örnek olmak için de dua etmemiz gerekiyor elbette. Her şeyin başı dua. Masadan örnek veren cahiller, marangoz ve masa örneği veren cahiller, tekerleme okumayı bırakın, görmediğiniz inanmıyorsunuz, hissetmiyorsunuz, başta kendinizi kandırmayı bırakın, insanları kandırdığınız yetmedi mi? Allah sizden istediği böyle bir iş değil. Ancak kendi ziyanınızı arttırmaktasınız. Görmediğine kimse inanmaz, göstermeden de kimseyi inandıramazsınız. Göstermek de önündeki masayla değil, elindeki kalemle değil, dünya ile değil, yaşayarak. Sonra gönülden Allah rızası için söylenen bir merhaba bile tüm delillerden, sayfalarca yazılan kitaplardan, türlü türlü misallerden daha çok tesir eder. Yani örnek olmanın şeyi, yani sistemde siz bir örnek bir davranış yaparsınız. Yani bu örnek davranışınız öyle tık tık kelebek etkisi gibi tüm alemleri ne yapar?
Sarar. Yani her birimiz sistemde birbirimizi etkiliyoruz. İyi düşüncelerimizde, iyi hallerimizde. Yani kötü bir gün geçirdiğimiz zaman kötü halimiz ne yapıyor? Sağdaki soldaki insanlara da etki ediyor. Ve bu yaşayışımızı dünyada her nasıl Rabbimizin rızası yolunda şükrederek geçirirsek bu kullara da olumlu etki eder. Düşman askerleri işgalde Hazreti Alvarlı Muhammed Lütfi Radıyallahu anh Efendimiz Cuma hutbesinde Müslümanlara vaaz vermekte. Eğer düşmanla savaşmazlarsa namazların Rabbimizin katında makbul olmayacağını söylüyor. Son sözleri de namazdan sonra ben de yola çıkıyorum oluyor. Allah'ım bize miras bıraktığın lütuflarında gevşeklik göstermekten bizleri muhafaza buyurmanı diliyoruz. Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine lütfuyla hak yolda mirasa sahip çıkanlara selam olsun. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, o zamana kadar ve ondan sonraki zamanda <laughs> da Rabbimizin rahmeti, bereketi, iyilik ve güzellikleri e, bizimle beraber olsun. Amin. Ve herkese hayırlı geceler ve bol şanslar.